Bizler Çevre Mühendisleri Odası Bursa Şubesi olarak pandemi ortamında evde kal diyor ve ilave tedbirler kapsamında salgının önlenebilmesi için tek kullanımlık maske, eldiven gibi kişisel hijyen malzeme atıklarının yönetimi konusunda kısa bilgilendirmeler yapmak istiyoruz. Kurum, kuruluş ve işletmeler bina ve yerleşkelerinde oluşan maske, eldiven gibi atıklarını diğer atıklardan ayrı biriktirmeli ve bunun için bina giriş ve çıkışlarına, ortak kullanım alanlarının bulunduğu katlara konteyner gibi biriktirme ekipmanı yerleştirmelidir. Bu atıkların toplanmasında kullanılan ekipman diğer atıklar gibi gri renkli olmalı ve farklı atıklarla karıştırılmaması için üzerinde maske, eldiven gibi atıkların atılacağını belirtir yazı, görsel bulunmalıdır.
Atık biriktirme ekipmanları kapaklı tercih edilmeli, kullanılmadığında daima kapalı tutulmalı ve dış müdahalelerden etkilenmemesi sağlanmalıdır.
Biriktirilen atıkların konteynerlerin içinden rahat alınması ve atıkla temas edilmemesi için konteynerlerin içine torba geçirilmelidir.
Atık torbaları açılmamalı, karıştırılmamalı ve küçük miktardaki atıkların birbiriyle birleştirilmesi yoluna gidilmemelidir.
Ekipmanlardaki atık torbalarının dörtte üçü dolduğunda ağzı sıkı şekilde kapatılmalı, ikinci bir torbaya konmalı ve geçici depolama alanına götürülmelidir.
Atıkların geçici depolandığı yerler doğrudan güneş almamalı, bina ve yerleşkelerin giriş, çıkış ve otopark gibi yoğun insan kullanımı olan yerleri ile gıda depolama ve satış yerlerinden uzak olmalıdır.
Evlerde ise bu atıklar yırtılmaya dayanıklı plastik çöp poşetlerinin içinde az miktarlarda konulmalıdır. Ağzı sıkıca bağlanan torbalar yırtılma riskine karşı ikinci bir torbaya konulmalıdır.
Söz konusu atıklar kurum, kuruluş ve işletmelerde geçici depolama alanlarında, evlerde ise balkonlarda en az yetmiş iki saat bekletilmeli ve sonra diğer atık olarak evsel atık kapsamında yönetilmek üzere belediyeye teslim edilmesi sağlanmalıdır.
Sağlık kuruluşlarında ve kurum, kuruluş ve işletmelerin revirlerinde oluşan atıklar tıbbi atık olarak yönetilmelidir ve birimlerden kaynaklı atıklar diğer atıklarla karıştırılmamalıdır.
Atıkların toplanması, taşınması, işlenmesi ve bertarafı sırasında görevlendirilen personel mutlaka maske ve eldiven kullanmalıdır. Ayrıca özel iş elbisesi giymelidir ve yanında dezenfektan bulundurmalıdır.